Ben yüz ellilerde falan ya.
Bomba bölgelerini koru.
Onur abi ben nereye gideyim?
A'ya benim.
Sabit benim ya. Onu arttırsam artar.
Abi dur bloklamayın beni de.
Video alıyorum. Bunlar fazla küfür etmeyin,
Aşağı atlayacağım
Hayır,
tamam mı?
direkt.
sınır bir şey bir şey söyleyeceğim.
Videoda mısın?
Sınır anasını satayım iki yüz.
Ha, video alacağım.
Sen nasıl oluyor da altı yüz alıyorsun? Abi gri A
Geçti griye geçti. Tamam boş muhabbet alın da. Amer atladı Amer.
Alt var alt. Büyük mer büyük mer büyük mer.
Ha, kapı yirmi bir can.
Diğeri mavi abi. Diğeri çamaşırda.
O nasıl vuruş lan öyle görmeden?
Gri var.
Onur abi çamaşır girdi çamaşır.
Bir gri var, bir lastik var. Gece.
Allah işte kısa.
Gladio kazandı.
Tamam şimdi abi şey yapın. Ee, A'yı bana salın her zaman.
Alt bakın alt. Alt rushlıyorlar.
Tamam A benle iki sağa gelsin.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar sadece info için mikrofon basın. Boş muhabbet yapmayın, gözünü seveyim.
Aynen. Katılıyorum sana.
Aynen, ses algılamaysa da konuşmayın ama.
A girdi gri.
Gri iki, gri iki.
Alt dikkat abi. Alt rushlıyorlar.
Gri öldü.
Bir kişi kaldı.
Love out iyi uçuşlar diler.
Öldü.
Zula kazandı.
F beşte atalım.
Bomba bölgelerini koru.
A'yı her zaman bana salın yine. Kimse A'ya gitmesin.
Ya Rab.
Abi çamaşır var bir tane.
Kapı yedi.
Rushlıyor.
Gri geçti yine.
Dikkat. Alt dikkat abi.
Helal sana.
Gri yine öldü. B M R bak, B M R bak.
Abi B M e,
B M R girdi.
Gri var herhalde.
Amer Amer Amer
Bir kişi
Oy.
Amer.
kaldı.
Ronaldo öldü.
Tam kafadan.
Gri.
Zula kazandı.
Yalnız çok kıl payı vurdum ha.
Alt. Yalan mı?
Sal yine A'yı bana.
Bomba bölgelerini koru.
Sen yayını kasmadan izleyebiliyor musun?
Evet, hiç kasmıyor.
Kasmaz tabii, sağlam bilgisayar oğlum, kendine gel.
Hadi bakayım. Gri girdi. Oha.
Gri girdi, gri iki, gri iki.
Girdi gri girdi.
O geçiyor lan.
Abi çamaşır altmış altı can.
Gri yedi bomba mı? Çamaşır var bak, çamaşır dikkat.
Tam kafadan.
Abi büyük mer. Yeşilde yeşilde.
Geldi.
Gride şu an. Abi nasıl görmüyorsunuz onu ya?
Lan geldi geldi. Ma- birinci mavi, birinci mavi.
Abi vursana.
Oğlum birinci mavi gelsenize şuraya.
Tamam da ananı al.
Sessiz, tam sessiz.
Ya mutfakta abi çamaşır.
Sessiz. Bak şimdi. Orospu çocuğu çift basmış ya.
Gladio kazandı.
Lan abi sana yardıma geleceğim diye aşağı atladım öldüm.
Oğlum bir... Sen niye heyecan yaptın o kadar? <laughs> Yavaş gel amına.
Bomba bölgelerini koru.
Abi vurdum gri. Canım yirmi tam aşağı tente at dedim. Atlayamadım da anasını öldüm.
Bloklama beni.
<laughs>
İyi ki bloklama dedim. Bak bak bak.
Kapı girmedi. Kapı girmedi.
Alt dikkat.
Bence B oynayacaklar. B B.
O B oynuyor.
Abi gene altmış altı can var. Aynı adam ya.
Lider katili.
Sen B oynayan yok. Temiz. Alt dikkat ama.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Nice.
Sal yine ayı bana.
Bomba bölgelerini koru.
Sokacağım şimdi, ezan okunuyor ya.
Video çekiyor mu Onur?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
<laughs>
Abi büyük mer, büyük mer.
İki kişi.
Birinci köprü büyük mer.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Ya abi çaldığın kile bak ya.
Zula kazandı.
Yap, yaparım, yaparım, yaparım öyle şeyler.
Tam vuruyordum bombayla. Vallahi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sal yine ayı bana. Erkan abi hadi bir kill al ya. Videodayız bak, o kadar ayıp olacak.
Ya ne, hayır.
<laughs>
Ya oğlum ezan okunuyor, yemin ediyorum zaten küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum.
<laughs>
Adama bak. Adam gördün mü bak bir tane tövbe
Girdi girdi.
Oo kısa kısa hızlı girdi.
estağfurullah.
Sniper gösterme kısaya.
A girdi.
Şerefsiz var zaten.
Sakin abi.
Aa kısa elli can kısa. Helal bak, o da benim sayemde aldı.
Bir kişi kaldı.
Neredesin?
Mavi herhalde bak.
İbnenin evladı her zaman kedi kaymak yiyor muymuş bakayım, gördün mü ben şimdi?
Zula kazandı.
Al sal bana.
Bomba bölgelerini koru.
A'yı sal sal bana A'yı.
Yo.
Sal A'yı sal. Allah'ım yarabbim.
İki kişi gitsen ne oluyor?
Oğlum dinleyin dinleyin. Azıcık sal dedim be sal.
Abi öleceksin ama.
Seçim çık bak.
Geçti geçti. İki gri var.
Oo.
A plant A plant.
İki kişi.
Ozan yeşil yeşil Ronaldo.
Bir kişi kaldı.
Ronaldo.
Ben
Ronaldo.
İşte
Üç kişi.
Bak abi ben olmasaydım şu an böyle gitmişti.
Tam kafadan.
Ya oğlum sen olmasan ben rahatça girerdim. Sal A'yı bana yine.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben de abi.
Ben yakınım, ben gideyim, ben yakınım.
Ben gidiyorum, sen rahat ol. Gitme gitme.
bak bloklama sağımdaki, arkamdaki bloklama beni.
A, A kadar kafanıza taş düşsün değil mi? Ne A'ymış o?
Allah cezanı vermeye ya.
Adam bloklamayın diyor. İki gri iki gri. Gri.
Amer atladı.
Alt temiz.
Ay nasıl öldüm?
Kısa iki.
A plant.
Kısa düştü.
Tamir var tamir.
Bemer Bemer.
Gri.
Sakin.
Gri gri bir can gri bir.
Ozan gri.
İki kişi.
Gri var.
Üç kişi.
Abi tamir bu tamir.
Bir.
Abi o dört can dört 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 al site'da. Lastikte şu an. dört can.
Zula kazandı.
Başlayacağım sizin şeyinize ama ha. Anasını satayım canım, benim canım gidiyor, bu ibnelerin canı gitmiyor. <laughs> Böyle bir şey mi var ya?
Bombayı kur ve patlat.
Kafayı yiyeceğim ya.
Altta alıyorum abi ben.
Ben direkt giriyorum A kapıya.
Biri benle gelsin abi alta.
Erkan Erkan pompon kız ya, bize moral veriyor.
Ya, sokayım moraline şimdi. <laughs>
Çamaşır var.
Altı koyun içinde patlatın.
Beyler sakin lan, yam yam gibi girdiniz.
Bir kişi kaldı.
Bak çalıyorlar ya.
He çalıyorlar. Ona bombayı ben...
Bizim base mi o?
<laughs> Abi çok çalıyorlar ya.
Gri lan gri.
Öl be. yetmiş üç.
Zula kazandı.
Jurulot çok çaldı.
Kim kill çalıyor abi?
Bombayı kur ve patlat.
Sik. Ya ezan okunuyor. Bitmedi hala ezan. Salağa bak ya.
Oğlum sizin orada ezan on dakika mı sürüyor lan?
Mal mısın abi? İlkinde ezan okunuyor. Farkındaysan.
Abi lastik geçti.
Ya Allah Allah.
Abi oo.
Fena burada.
Sattık.
Oo.
Kapı girdi.
Wow.
Sattık ya bu eli.
Gladio kazandı.
Wow.
Ölümsüz arkadaş. Kapıdan altmış üç vurmuşuz sniper'la.
Ya
Bombayı kur ve
Hadi.
Onur abi benle alt gel.
patlat.
Şımardık bak, düzgün oynayın.
Vardık ya.
Çaldım diyor ya.
Ama çamaşır açılıyor, dikkat et. Çamaşıra dikkat.
Erkan abiye kill bırakalım diyoruz.
Çamaşır bomba atsana.
Adam ölüyor. Ne yapalım? Onun yüzünden biz de.
Adana olsun az vur o zaman onu. Ay senin ben ya. Kapı yakın var.
Ronaldo.
Hayır bu.
Biri gride. Gride, gri Ronaldo. Büyük Mer.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Abi altta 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 büyük Mer. Let's go.
Üç kişi. Zula kazandı.
Çala çala bir hal oldular ya. yedi, yedi asist lan, yedi asist.
Anasını satayım. Rushlayan benim. Rushlayan benim.
Bombayı kur ve patlat.
Adamları öldüren bunlar ya.
Ya abi öyle diyorsun da üç asistim var yani. Gören direkt yirmi asist yaptı.
Ya yirmi asist yaptı da abisinin. Ben kapıdan giriyorum. Sizin gibi geriden gelmiyorum.
Vallahi biz de kapıdan giriyoruz. Biz başka yerden giriyoruz.
Ya bayağı giriyorsunuz.
Abo. Çamaşır rushlıyor. Bir, bir tane küçük mer var abi. Küçük, küçük mer dikkat.
Tamir tamir.
Aa, çamaşır var.
Ha, bir can A plant, bir can A plant.
altmış yedi. Çamaşır altmış yedi.
Lan çamaşır altı.
Sessiz sessiz.
Küçük mer de abi.
Sağ altı.
Tek başınasın.
Nerede?
Sağ altı can Ronaldo.
Sarı sarı var bir tane sarı.
Sarı lan.
Sarı diyorum bak sarı.
Abi orada da var.
Lan bir can altı can toplasan on can etmiyor lan.
Gladio kazandı.
Önce sarıyı vuracaksın sonra saydı vuracaksın.
Bombayı kur ve patlat.
Yani mantıken öyle olması lazım.
Ya bunun diyen benden altında.
Oğlum haldır uldur giriyorsun.
Ya oğlum önemli olan altın üstün olmuyor. Biz mantık
Abi sen demeyeyim Orçun abi. <laughs> Onur abiye diyor.
mantık oyunu oynuyoruz biz burada. Bodoslama dalmıyoruz.
Ya abi çamaşır açıldı yine ya.
yetmiş iki can. Bir mavide.
Kaç içeri kaç anasını.
Mavi var. Mavi kutuların orada var iki tane.
Abi kapı bende rahat. Ulan abi.
Alt dikkat.
Eli al bıç.
Valla doksan günlük alırım bıçı.
Tamam.
B M R geçti bir tane. Allah kahretsin ya.
Psikolog.
Gir gir. Gir aya yargı dağıt.
İkisini vur bıçak. Asiktir.
Lan sakin.
Alayım bıçağımı ikisini.
Asiktir.
Alayım bıçağımı. A, a, çöp çöp a, a çöp içinde.
Ama öldün yani.
Beni ilgilendir.
Geldi abi.
Sağdan sesler.
Mermi.
Heh.
Helalsi.
Zula kazandı.
Alalım değil mi abi? Ozan abi doksan günlük bıçaklarımızı alalım.
Maçı kazandın.
Ne bıçağı lan?
Abi beni ilgilendirmiyor. Ağız, laf bir kere çıkar ağızdan.
Ne bıçağı ya? Bıçak ne? Yeniliyor mu?
Biri de iki kilo aldı ya atacağım diyor. İkisini de
İkisine de doksan günlük bu çiş.